Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, bugün size diş çürüklerinden bahsedeceğim. Ağız ve diş sağlığı aslında bütün vücudumuzu etkileyen, bütün vücudumuzun bir sağlık garantisidir. Peki neden böyledir? Çünkü sindirim sisteminin başlangıcı ağzımızdır, dişlerimizdir. Eğer ki dişlerimizde herhangi bir çürük var ise, bir bakteri var ise, herhangi bir enfeksiyon var ise yediğimiz yiyeceklerle, içeceklerle bunlar bütün vücudumuza aktarılacak, kalbimize, böbreğimize, bütün vücudumuzun diğer organlarına gidecektir. Peki ne yapmalıyız? Ağzımızda küçük bir çürük var iken bunu mutlaka dolgu yaptırmalıyız. Doktorumuza danışmalıyız. Eğer dolgu yapılmaz ise çürük ilerler ilerler, bir gün dişinizde ciddi bir ağrı duyarsınız. Bu ne demektir? Diş çürüğü sinire geldi demektir. Hadi kanal tedavisine ihtiyaç duyacağız. Kanal tedavisinde birçok seanslar gerektirir ve bir miktar daha ağrılı ve daha zor işlemdir. Kanal tedavisiyle eğer dişimizi kurtaramıyorsak bu sefer diş çekimine kadar ilerler. Diş çekildikten sonra yandaki dişlerin sağlığı bozulur ve bütün yine vücut sağlığımızı etkileyecek başka işlemlere ihtiyaç duyulur. Yandaki dişler o dişin gücünü kaldırmaya çalışırken diğer dişlerin de çürümesine sebebiyet verecektir. Dolayısıyla tek bir çürükten bana bir şey olmaz dememeli ve küçükken korkmadan tedavi ettirmeliyiz. Peki çürükler çocuklarımıza geçer mi? Evet, çocuklarımıza geçer. Yediğimiz yiyeceklerle veya çocuklara biberonlarla beslediğimizde o biberonu hemen ağzımıza tutarız, sonra bebeklerimize veririz. Ne yapar? Ağzımızdaki bakterileri biberon yardımıyla direkt bebeklerimize aktarmış oluyoruz. Veya böyle çocukları ağzından öptüğümüz zaman eğer bakımsız ve kötü bir ağzımız var ise en sevdiğimiz varlıklarımıza, çocuklarımıza da çürüğü aktarmış oluyoruz. Bu da ne demek oluyor? Ağzımızın ve dişlerimizin sağlığına önem vermemiz gerekir ki bütün vücudumuzun sağlığı daha önemli olsun diye. Hepinize mutluluklar diliyorum.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.